Şimdi biz orman yapıyoruz.
Hayvanlarına bakalım. Burada hangileri var?
Küçükler burada da büyükler.
Çok var. Peki bunlar kim?
Adamlarım.
Tamam, hadi şimdi küçüklerini dökelim. Bir sürüler, bir sürü.
Şimdi sıra büyükleri.
Evet, büyükleri de şu tarafa dökelim.
Adamlarımız devrilmesin. Bir sürü.
Evet. Bunlar da bir sürü. Şimdi ne yapacağız? Çiftlik mi yapacağız? Ben küçüklerini bu tarafa yapayım. Sen büyüklerini o tarafa yap. Hangi adam senin olsun?
Flash.
O da benim o zaman. Şöyle çiftlik sahibini şuraya indirelim.
Ben de çiftlik sahibimi.
Ben dizmeye başlıyorum hayvanlarımı.
Ben de çiftlik sahibimi buraya koyacağım. Ben de çizeceğim.
Hadi sen de oraya çiz.
Ben her yere dağınık çizeceğim.
Bu tarafa çiz istersen. Bak şuraya çiz sen de.
Benimki burada yatıyormuş. Karşımış burada yatıyor.
Tamam, o, o yatsın orada. Hı hı. İlk önce aslanlarını diz.
Yavruyla analar mı olacak?
Evet, hadi. Diz onları.
Bir de babalar.
Tamam, onu öyle indirebilirsin. Hadi şimdi kapat.
İki tane. Ama bu durmuyor. Buraya yaslayacağım.
Tamam, yaslayabilirsin.
İki tane. Bir sürü var. Seninki az.
Evet, benimkiler biraz küçük. Baksana.
Kim?
Bak. Seninkileri hadi çabuk diz. Bak ben bir sürü dizdim. Sıra sende hadi.
Aa, bu da durmuyor.
İlk önce duranları diz oğlum. Anneciğim önce bunu diz. Bak bunu diz, nasıl duracak bak. Gördün mü? Ver onu. Ver onu. Bak durdu.
Düştü.
Ay hepsini devirdik, dur.
<laughs> Boğa geyiği.
Boğa geyiği mi?
Evet. Boğa geyikleri oluyor. Mamutla boylarını
O mamut değil ki, fil değil mi o? Bakayım.
Mamut. Buz devrinde yaşayan mamut.
Tamam, hadi diz onları.
Benimki de çoğalmaya başladı.
Evet, aferin sana. Çok hızlısın.
Atım var. Aa, bu da büyük.
Evet.
Sığırlarımı da diziyorum. Sığırım da iki tane. Çitalarım da üç tane. Leoparım da bir tane. Aslanlarım da iki tane anne.
Evet anneciğim.
Çekilsinler bunlar bir. Şuraya da çizeyim. Benimkiler daha fazla değil mi annem?
Evet anneciğim. Sen böyle dizdin, ben de bu şekilde dizdim.
Öbürleri
Arkasına da dizebilirsin.
bunlar o zaman bunlar birbirlerini diz, dizirdiyse hepsileri kendi ailelerinde savaş yapacaklar.
Bakayım o dinozorunu göster bana. Getir.
Kafası sallanıyor.
Yap bak bir, bas bir. Öyle değil ama basıyorduk ya. Hıh. Evet.
T-Rex niye durmuyor ki?
Onu sonra durdururuz. Bak kırarsın. Metin Berat, söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim?
Bak.
Söyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.